Şimdi parçalar ayırdık. Bütün vidalar, amortisörler falan orada. Bunlar bir önce V D kırkla falan veya önce bir M şey silinecek. Sonra V D kırkla falan yağlanacak, çarpılacak. Ellerime bakma. Şeye döndüm. Sanayici ustalar var ya. Ben onlara döndüm. Motor burada. Şimdi öncelikle motordan başlayacağız. Motor da ağırmış ha. Şu parçaları da kaybetmeyeceğiz. Önce şu değişecek. Şimdi öyle. Önce o değişecek. Sonra bu da güzel temizlenecek. Daha bir sürü işim var. Bu kadar. Şöyle güzelce sildik. Şöyle. Önce ne yaptım? Çok tozlu boru. Yerime rap battı. Önce şunu böyle böyle bızz tozunu aldım. Sonra güzel bir cifli suyla, ama çamaşırlı su bile zor keser bunu ama cifli suyla güzelce yaptım. Ama önemli bir şey, yapar yapmaz hemen kuruladım. Pisliğini aldım hemen kuruladım. Pisliğini aldım hemen kuruladım. Şu an mesela kupkuru. Başka mesela buradan buralara mesela şey V D kırk falan sıkmama gerek yok buralara diye tahmin ediyorum. Ama şurada mesela vurulmam var. Burada varsa karşıda da vardır amına. Burada varsa buraya da falan V D kırklayacağız. Güzelce yağlayacağız ama önce burayı güzelce dediğim gibi V D kırklayalım, yağlayalım. Sonra şeyimizi koyalım. Şu sıfır olan kalınlık böyle. Bu üzerinde orijinal olarak gelen kalınlık böyle. Hiç şeysel olarak, çapsal olarak pek fazla inceltmemiş ama genişlik olarak aradaki farka bak. Şu insanın ağır geliyor mesela. Hani oturaklı bir şey. Ama bu o ağırlığı vermiyor. Alüminyum herhalde. Şimdi arka tarafı motorla işim bitti. Şu şekilde güzelce temizledik. Kampanamızı güzelce taktık. Vidalarımı matkabın ucuyla ee, sıktım. Yarıda kestim. Elimle torkladım. Çünkü matkap sağa sola belli olmaz. Matkap bu. Küt bir kırsa bir şeyi bir alamıyorsa tamam. O yüzden bu tarz şeyleri elinize sıkın. Şurada aynı şekilde güzelce buralarda V D kırklandı, temizlendi. Daha benim çok işim var. Daha bak bunlar temizlenecek. Şu sadece temizlenecek. Şu temizlenecek. Arka lamba çalışmıyor zaten, onu sökeceğim. Ee, board temizlenecek. Aha, şuralar falan temizlenecek. Çok işim var.